Şöyle vereyim, bu da sizin.
Bir dakika, ben payımı alayım.
Bizim patron zaten haraç veriyor.
Ben dükkanın parasından almıyorum ki.
Neyden alıyorsun peki?
Senin bahşişten payımı alıyorum ben.
Yuh, nasıl mafyasınız ya? Benim bahşişimden haraç alacak kadar düştünüz mü?
Ben mafya değilim ki baba hayran.
Neysin peki?
Kim başkasının parasını alır? Bir düşün bakalım.
He, gaspçı.
Yok ama biraz yaklaştın.
Öyleyse hırsız.
Tutturamadın.
Nesin peki amca?
Vergi memuruyum oğlum.
Vergi memurları haraç mı alıyor?
Haraç demeyelim de.
Ne diyelim?
Vergi.
Ne yani? Aldığım her bahşişten vergi mi alacaksınız?
Evet.
Niye?
Para lazım oğlum.
Peki nereden bileceksin benim bahşiş alıp almadığımı?
Ben de seninle beraber geleceğim siparişlere.
Allah'ım sen sabır ver. Yürü gidelim amca.